Merhaba, ismim Sercan Kılıç. iki bin on dört yılından beri N N Hayat ve Emeklilik müşterisiyim. Ee, yaşım yirmi dokuz, genç yaşta N N Hayat ve Emeklilik sayesinde tasarruf yapmaya başladım. Ee, ve kazancımı biriktirmeye başladım. Aynı zamanda N N Hayat ve Emeklilik sayesinde fonlarımı takip edebiliyorum ve fonlarımla ilgili bilgilendirme alabiliyorum. on yıllık süreçte N N Hayat ve Emeklilik fonları çok yüksek getiriler sağladı. Aynı zamanda N N Hayat ve Emeklilik yüz yetmiş yıllık köklü bir, e, firma ve bu bende güven hissi uyandırıyor. E, N N Hayat ve Emekliliği seçmemdeki en büyük sebep bu. Alanında uzman olması ve, e, bu köklü geçmişin bende güven hissi uyandırması. Ödemelerimi düzenli yapmaya devam ediyorum ve N N Hayat Emeklilik müşterisi olarak kalmaya devam edeceğim. Teşekkür ediyorum.